Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Bugün Bakır üçteki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve kazanırsak yüksek ihtimalle çıkarız. Çıkamazsak da bir maç daha. <laughs> Tamam. Güzel bir e, villa kanal falan. Cafe Dostoyevski gelirse mükemmel olur. Çünkü uzun zamandır o map'i görmüyorum. Yani dereceli derecesiz falan. Of, çillop çillop. Bir de defanssız. Öf, mükemmel. Sadece kat üçü hiç sevmiyorum ben. Dostoyevski seven bir insanım yani. Şey, Cafe Dostoyevski. Dostoyevski'yi de severim. Neyse. Ee, bana olarak Black Demons bana geldi. Tamam. Ee, bilmiyorum. Bunlar da çıktı. Kebap dokuz. Kesinlikle Türk. Hani garanti Türk. İngiliz yine var ama altmışlarda. Değişiyor küsuratıyla. Mira geldi. Ying geldi. Garip. Yani algılayamadığımız bir şey ve ben şahsen bir Clash öneriyorum. Clash bana geldi. Yoksa no ben olacaktı. Gerek, gereksiz bir şey olacaktı yani. İşinde hocam. Gerçekten şuna bak. Evet. Ben mutfak derim ama kat üç geldi. Gelsin. E, kat üç için efektif şöyle güzel bir operatör Jäger olabilir. Jäger alabiliriz. Kapkan alındı, Azami alındı. Jäger olur. Yani bombaları hedef. Bir merdiven tarafına, bir kapı tarafına, bir de cam tarafına koyduk mu işimiz çözülür bence. Vigil artı Legion geldi. Tamam, güzel. Yine bağlı.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Değişir tabii ki de bu durumlar. Ama bizim hedefimiz şu yönde bir tane koymak.
You can stop worrying about grenades now.
Buradan da atabilirler. Hatta bunu oraya çekelim. Dur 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 dur. Üst camdan çok atıyorlar.
Be advised, Op four has found a bomb.
Ki yuk hem yukarı sen buraya. Bir de şu merdiven. Tamam, ben oraya dönüp ses kasalım. Bir de
A D S deployed and ready to go.
şuraya. Şunu ben oradan alayım.
Ten seconds left. Five seconds left.
Buraya.
Bomb located by Op four.
Deploying A D S.
Aynen. İşe yarar.
Claymore koydu gibi. Gel. Helal. Çok iyi.
One Op four remaining.
Çok iyi be. Ne yaptınız oğlum?
Op four eliminated.
<laughs> Adam hızını alamadı ya.
Mission successful.
Ha, e, çok doğalmış ya. Pardon. Tamam, okey okey. Bence problem yok. <laughs> Adam hızını alamadım. Güzel. Güzel maçtı. Ben mutfak öneriyorum. İki mutfak geldi. Dördüncüsü nereye oynuyor? Aynen, mutfak güzeldir. Bandit'le iki tarafı hemen kapatalım. Sonra gerisi eğim.
Secure the bombs.
Ben hemen şunları yerleştirmeye başlayayım.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Wall secured.
Device set. Device placed. Hardwire ready.
Şurayı yaptınız mı? Çok iyi be. Hatta
Ten seconds.
Position.
burayı da yapayım. Eğimden kurtarır.
Five seconds to insertion.
Reinforce wall!
Bomb located by Op four.
Device activated. Barbed wire set.
Şuraya ben giderim. Aa, yine yatma tuşunu almadım değil mi? Ee, çok iyisin be.
Swapping mag!
One Op four remaining.
Reloading!
Op four eliminated. Mission successful.
Yani ne gerek vardı kanka ölmene yani. Allah Allah. Çok hızlı mı öldü lan karşı takım? Ne oldu? Otur ben anlamadım ya. Neyse. Böyle olması iyidir. Burada bir eee, şeyler için castle alınabilir. Çünkü camlardan girme olasılıkları çok yüksek. Kapkan zaten sürekli alıyor. Ben kapkana güveniyorum. Yakını kadar. Tamam, bir castle. Aa, Floss. Frost. Tabii Frost yeni bir kavram. Frost da güzel. Kebap dokuz ne yapıyor ya? Oh kebap. Oğlum takım genel olarak o güzel güzel. Önemli yok, kazanak yeter. Gerisi önemli değil. Şu yükleme ekranları beni öldürüyor.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Rotasyon açarız. Önemli değil ama ilk önce şu şeyleri ben halledeyim. Bir de diğer tarafa. Ablam sen onu bir koy.
Be advised, Op four has found a bomb.
Fortifications upgraded.
Ten seconds left.
Reinforce çektiler mi? Oğlum güzel, Reinforce çeken bir şeyden geldik.
Down to five seconds. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Bekleyelim bakalım.
Setting up. Wall fortified.
Buradan kimse gelmiyor herhalde. Helal. Nerede öldü lan? Nerede öldü oğlum? Hmm. Helal kebap.
Swapping mag.
Şu müzik kap.
Nerede oğlum bu adam?
Down to fifteen seconds. Time expires in ten seconds. One op four remaining.
Helal.
Op four eliminated. Mission successful.
Bıçak mı atmaya çalışıyormuş anlamadım ki. Buradan doğmayı tercih ederim. Leon'umdan vazgeçmem kardeşim.
Locate a bomb.
Girelim. Mutfak gibi. Yo değilmiş. Ben şizofrenmişim. Devam. <laughs> Of of.
Be advised your drone has located a bomb.
Caveira var. Caveira bizi sıkıntıya sokar mı? Sokar. İyi sokar hem de. Ee, ne yapacağız ona?
ten seconds.
Ben onu kitleyeceğim. Başka kitleyip hızlı rush yapacağım gibi bir şey olacak yani.
Five seconds before insertion.
Deneyeceğiz.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ölmemem lazım.
Let's find those sheep.
Ah be. Tutmadı. Yarı canım. Yarı can. Helal olsun be. Helal olsun be.
The defuser is no longer in your possession.
Ne oldu lan?
Ha şurada şurada.
One Op four remaining.
Ah salak.
Op four neutralized.
Mükemmel.
Mission successful.
Güzel bir maç. Aktı gitti dört sıfır. Mu- mutluluk verici bir maçtı. Yandı be. Kusursuz galibiyet hakikaten. Hak, hakikaten kusursuz bir galibiyet. Güzel, güzel bir kafalığı varmış. Kardeşim Glaz'ın. Evet, bu da böyleydi. Bakalım ne hale geldik. Şöyle bir tebrik edelim. Glaz'ı cesaret. Adam işte. Bakıyoruz. Bakır ikideyiz. İşte bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.